Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. İstinca bahsindeydik. İstibrayı okuduk. Arkasından istincaya başladık. İstinca bahsindeyiz. Ve yusennu sünnettir. Ne sünnettir? En yestenciye kişinin taharetlenmesi. Neyle? Bi hacerin munqin veya munakkin. İki rivayet var. Taşla. Nasıl bir taş? Munqin. Yani taharetlenmeye münasip olan, insanın avrat mahallinde herhangi bir şeye zarar vermeyecek bir taşla, herhangi bir taşla değil yani. Orayı kanatacak şekilde taş değil. Münasip olan, uygun olan, temizliği giderici bir taşla necaseti gidermesi, istinca yapması sünnettir. Daha ve nahvihi, o taşın benzeri hangi şeyi gideriyorsa, yani suyun dışında taş gibi başka necaseti gideren ne varsa bunlarla istinca yapması sünnettir. Lakin vel gaslu bil ma'i ahabbu. Suyla yıkaması daha hoştur, daha güzeldir. Yani taş kullanmayacaksa ben suyla istinca yapacağım diyorsa bu daha güzeldir. Vel efzalü, faziletli olan ise el cem'u beynel ma'i vel hacer. Hem taşı hem suyu ikisini bir arada bulundurmaktır. Önce ne yapar? Anlatıyor. Sümme feyemsehu, önce taşlan pislikleri silmeye çalışır. Önce gidermeye çalışır. O hariç, mak'addan hariç olan necasetleri taşla siler, götürür, giderir. Sümme yagsilul mahraca. Daha sonra mahracı yıkar. Yani ikisini cem etmenin yolu nedir? Direkt su kullanmak değil. İmkanın varsa, taş varsa, taş gibi şeyler varsa önce taşla necaseti oradan gidermeye çalışır. Ne kadar necaseti gidermeye çalışsa da taşla yaptığı için necasetin kalma ihtimali var. Arkasından ne yapar? Yagsilu el mahraca, o mahracı ne yapar? Yıkar, temizler. Şimdi ne yedi?
Uygun olan bir taş kullanacak dedi. Veyahut da yıkayacak dedi. İkisinin bir arada olması ahaptır, güzeldir dedi. Faziletlidir, güzeldir dedi. İkisini bir arada kullanacaksa önce su, sonra taş değil. Ne kadar önce taş yapıyor, sonra suyla temizliyor. Ama bir kişi derse ki ben şöyle yapmak istiyorum, onu da söyleyecek. Ve yecuz en yaktasire alel ma'i evil haceri. Bir kişi derse ki ben sadece su kullanacağım fakat veyahut da sadece taş kullanacağım derse bu da caizdir. Temizlik, pislik, necaset kalmayacak şekilde sadece biri üzerine yetineceğim derse, öbürünü kullanmayacağım derse, bunu yapmakla necaseti bertaraf ediyorsa, necaseti götürüyorsa bu da nedir? Caizdir. Tamam. Şimdi ve sünnetü, sünnet olan nedir? İnqaul mahalli. O mahalli, necasetin çıktığı mahalli temizlemektir, paklamaktır. Maksut budur. Yani orada bir şey kalmayacak. Bir şey kalmayacak derecede orayı paklamak, temizlemek gerekiyor. Peki adam taş kullanacak. Taşı ne kadar, kaç taş kullanacak, nasıl kullanacak bunu anlatacak. Sayı nedir burada? Sayı. Suda sayı yok. Suyu döküyorsun gidene kadar. Ama taşta nasıl olacak? Vel adedu fil ahcari. Taşlarda sayı selâsetun mendubun. Mendub olan 3 taş kullanmaktır. 3 taş kullanmaktır. La sünneten muekkedeten. 3 taş kullanmak sünneti müekkede değildir. 3 taşın 1, 2, 3 taşı bir anda kullanmak, hepsini peş peşe kullanmak menduptur, hoştur, güzeldir. Sünneti müekkede değildir. Nasıl yapacak? Feyestenci bi selâsete ahcarin. 3 taşla istinca yapar. Yani necaseti giderir. Nedben, mendup olarak 3 taşla. Ama ne zaman? Ne zaman 3 taşı kullanmak menduptur? İnşayet hasalet tenzifu biduniha. Üçün altındaki taşlarla necaseti gidermek mümkünse, üçün altındaki taşlarla üç tam olmadan, üç taş kullanmadan necaseti giderebiliyorsa bu durumda üç taş kullanmak nedir? Menduptur. Üçün altı mesela bir taştan giderdi. Bir taştan giderdi.
Necaseti ikiyi kullanması, üçü kullanması menduptur. İki taşla necaseti giderdi. Gerek yok. Üçüncüyü kullanmak menduptur. Lakin üç taşı kullanmadan necaseti gideremiyorsa o zaman mendup değil. O zaman sünneti müekkededir. Ne zaman sünneti müekkede olmaz? Üçün altındaki taşlarla necaseti gideriyorsa bu durumda üçüncüyü kullanması sünneti müekkede değil. Sünneti müekkede üçünü ancak kullanabilerek kullandığı vakitte necaseti gideriyorsa o zaman üçü kullanarak giderebiliyorsa sünneti müekkededir. Üçün altındaki taşlarla kullandığı vakitte menduptur. Şimdi nasıl yapacak? Taşı nasıl kullanacak? Onu anlatacak. Ve keyfiyetul istincai. İstincanın keyfi şekli nedir? Nasıl yapılacak? Sahradasın. Sahrada, çöldesin. Su yok. İhtiyacını giderdin. İlla köy hangi zamanda yaşıyor diye düşünmeyelim. Her yerde böyle hela, tuvalet, su, tuvalet kağıdı yok. Sahrada olduğunu düşün. Ne yapacaksın? Bir şekilde istinca yapacaksın. Bu istincadan kastedilen büyük tuvaletten bahsediyoruz. Burada anlatılacak olan odur zaten. Ve keyfiyetul istincai. İstincanın keyfiyeti şekli nedir? Nasıl olacak? En yemsaha bil haceril evveli. Üç taş kullanacak diyelim. Birinci taşı kullanıyor. Kullanacak. Nereden? Min cihetil mukaddemi ila halfin. Ön taraftan arkaya doğru birinci taşı kullanacak. Birinci taşı öndeki pislikleri arkaya doğru atarak, yani arkadan öne doğru kullanmayacak. Ön taraftan arkaya doğru kullanacak. Birincisi bu. Ve bissani min halfin ila kuddamin. İkincisi tam ters. İkinci taşı arkadan öne doğru kullanacak. Kaldı bir tane. Bir taneyi de ilk başta başladığı gibi <clears throat> ve bissalisi min kuddamin ila halfin. Yine önden arkaya doğru kullanacak. Üç taş kullanıyor. Birincisini önden arkaya doğru necaset temizliyor. <clears throat> İkincisi arkadan yine öne doğru necaset temizliyor. Üçüncüsü yine önden arkaya kadar ama bu ne zaman? Bu inkânetil hısyetu mudellaten. Affedersiniz, kişinin hayaları aşağıya düşükse, sert değilse, aşağıya doğru düşmüşse, sarkıksa diyelim. Bu durumda önden arkaya, arkadan öne, önden arkaya İslam'da ayıp yoktur. Tahareti öğreniyoruz, necaseti öğreniyoruz. Başımıza gelebilir. Başına geldi tuvalet kağıdı yok, mendil de yok. Ne yapacaksın? Acaba böyle namaz kılınır mı? İşte öğretiyor İslamiyet yani bu şekilde. Her yere taş var. Bir şekilde insanın başına gelebilir. Gelmese bile bir gün sahraya gidin, deneyebilirsiniz.
Hayaları, yumurtalıkları aşağıya doğru düşükse o zaman önden arkaya, arkadan öne, önden arkaya. Düşük değilse, sertse yaz ve kış olarak değişir diyor kitapta duruma göre. Ve in kânet gayre mudellatin, hayaları, yumurtalıkları aşağıya doğru düşük değil, yani yukarıdaysa bu durumda önden arkaya doğru yapmasına gerek yok. Tersini yapacak. Yebtedi'u başlar min halfin ila guddamin. Arkadan öne. Birincisi de şöyle yapar. Birincisini arkadan öne yapar. İkincisini önden arkaya. Üç yine arkadan öne. Yani çoğunluğunu arkadan kullanıyor. Sertse, aşağıya sarkıksa çoğunluğunu önden arkaya, arkadan öne, önden arkaya. Tamam. Erkek için bu şekilde. Kadın da istinca yapacak. Yani o da bir istinca yapması gerekiyor. Onun için de su yok. Onun için de bez yok, tuvalet kağıdı yok. Ama taş var. Vel mer'etu kadın tebtedi'u min kuddamin ila halfin haşyete telvisi ferciha. Avret mahallini zedeleyebilir, yanlış bir şey yapabilir düşüncesiyle kadın ne yapar? Önden arkaya doğru yapar. Erkeğin yaptığı gibi yapmaz. Sümme taştan temizlendi. Taştan bu şekilde necasetin çoğunu gidermeye çalıştı. Tam temizlenmedi daha. Ama bir şekilde su yeterli değil. Su fazla yok. Ben suyu kullanacağım olmayacak ama en azından su fazla olmadığı için fazla illa az olması gerekmiyor. Öyle bir kayıt da yok. Ama sudan önceki necasetin birçoğunu paklamaya, temizlemeye çalıştı taşla. Sümme ne yapar? Yagsilu yedehu evvelen. Ellerini yıkar. Taş kullandı ya. Taş kullandı. Ellerini biraz sonra kullanacak. Elleriyle bir şey yapacak. Taharet yapacak elleriyle. Dolayısıyla bu taşla bu işlemi yaptıktan sonra yagsilu yedehu evvelen bil ma'i, elinde herhangi necasetten bir eser kalmasın diye ellerini bir temizler, paklar. Sümme ne yapar? Yedlukul mahalle bil ma'i bi batını isba'in ev isba'ine. Bi batını isba'in ev isba'ine. O mahalli, necasetin çıktığı mahalli ovalar. Neyle? Bil ma'i suyla. Ama ellerini kullanarak. Hortum tutarak değil yani. Ellerini kullanarak. Hortum ne kadar tutarsan tut, yine orada bir mahalde necaset kalabilir. Sol elden bahsediyor değil mi? Taharet soldan yapılıyor, sağ değil.
Onun için yüzüğü de mümkün mertebe sola değil sağa takıyoruz. Bu taharet eli olduğu için her zaman çıkartak çıkartak zor olur. Yüzük parmağı. Biraz sonra parmaklardan bahsedeceğiz. Suyla o mahalli ovalar neyle? Bi batini isba'in ev isba'ini. Ya bir parmak ya da iki parmak başta parmakların içleriyle. Batın iç demek. Zahir dış demek. İki parmağın içiyle. Ev selasin in ihtace. Üçüncüye ihtiyaç varsa üçüncüyü de kullanır. Şu üç parmaktan bahsediyoruz bakın. Şu üç. İki tanesiyle yapabiliyorsa yapsın. İki tanesi yeterli değil. Üçüncüye ihtiyaç varsa üçüncü parmağını da kullansın. Ve yusaidu er-raculu isba'ul vusta ala gayriha. Erkek bu üç parmaktan <clears throat> vusta orta parmaktır. Orta parmağı öne çıkartsın. Orta parmağı öne çıkartsın. Şuradan. Bu şekilde. Öne çıkartsın. Ala gayriha. Üç parmak ya. Üç parmak bir anda böyle olmasın. Üç parmaktan orta parmak önde olsun diyor. Üç parmağı kullanacaksa fi ibtidail istincai. İstincanın başında orta parmak dışarı çıksın bir şekilde. Tamam. İlk başta istincada üç parmağını kullanıyor. Üç parmağın orta parmağını kalilen az bir şekilde dışarıya çıkartıyor. Üçü bir arada değil. Sümme ondan sonra yusaidu bi nasrihi. Yüzük parmağı. Buraya yüzük takmıyoruz ama bunun adı yüzük parmağı. Yani yüzük parmağı deniliyor. Her baş parmak, işaret parmak, orta parmak, yüzük parmağı, bu ne? Serçe parmağı. Sonra yüzük parmağını da biraz da onu da daha sonra bunu dışarı çıkarttı ya, dışarı çıkarttı. Daha sonra yüzük parmağını da dışarı çıkartsın. Sonra ihtiyaç varsa serçe parmağını da, daha sonra işaret parmağını da. Önce üçle başlar diyor. Üçten ortayı dışarı çıkartır. Yüzük parmağına ihtiyaç varsa onu da biraz dışarıya çıkartır. Bu şekilde yapar. وَلَا يَكْتَصِرُ عَلَى إِسْبَعٍ وَاحِدَةٍ. Tek bir parmak üzerine yetinmez. Tek bir parmağını kullanmaz. Niçin? Çünkü tek bir parmağı kullanmak insana basur hastalığı yapabilir.
Ne diyorlar ona? Hemo. Bir ismi. Evet, onu yapar. O hastalığı yapar. Bundan dolayı tek bir parmağı taharette kullanmasın diyor. En az iki parmak olsun veya üç olsun veya dört olsun. Yani baş parmak hariç, bu hariç bütün parmakları kullanmaya ihtiyaç oldukça müsaade var. Baş parmağı kullanmıyoruz. Tek parmakta hastalık yapabilir diye kullanmasın diyor. Tamam. Erkek için bu. Kadını da anlatacak. Vel mer'etu, kadın tusaidu bi nasriha ve evsatu asabiha ma'a ibtidan. Kadın taharet yaparken yüzük parmağı, şu yüzük parmağıydı ve orta parmak. İkisini tusaidu bi nasriha ve evsata usabi'ha ma'an. İkisini beraber yapar. İbtidaen, başlangıçta. İslamiyet o kadar şeye dikkat etmiş ki. Yani kadın ikisini beraber yapar diyor. Kullanır taharette. Niçin? Haşyete husulil lezzeti. Lezzetin meydana gelme korkusundan dolayı. Lezzet meydana gelebilir. Kendisine gusül gelebilir ve bunun farkında olmayabilir. Bundan dolayı kadın erkekte olduğu gibi parmaklarının hepsini kullanmasın. Sadece iki parmağını kullanarak taharet yapsın, necaseti temizlesin diyor İslam dini bize. Tamam. Şimdi bu şekilde anlattı. Ve yubaligu fi't tenzifi hatta yaqda'a raihatel kerihete. Çirkin koku gidene kadar adam, yani istinca yapan kişi temizliği yapmakta mübalağa yapabilir. Abartı yapabilir. Yani bir kere yaptım ettim bitti bir şey yok. Sana kalmış. Ne kadar? Ne zaman eminsin? Çirkin koku, pis koku gitti. Ne zaman gider? Orada necaset giderse gider. Necaset varsa hala bir şey kokabilir, edebilir. Dolayısıyla çirkin koku gidene kadar nezafette, tenzifte mübalağa yapabilir. Daha ve yubaligu fi irkha'il mak'adeti in lem yekun saimen. Eğer oruçlu değilse makadını salsın diyor. Mübalağa yapar. Nerede? Fi irkha'il makad. Yani kendisini rahatlatsın, boşa versin ki necaset kalmasın. Kendini sıkmasın.
Oruçlu değilse rahatlatsın diyor. Oruçlu olursa mak'attan içeriye su girebilir. İçeriye su girerse oruçluyken mak'attan, sen farkında olmasan da kefaret gerekmese de oruç yine bozulur. Abdest alıyorum. Alırken ağzıma su verdim. <clears throat> Oruçlu olduğumu biliyorum. Bir anda ağzıma su verirken boğazımdan su kaçtı. İstemeyerek yapmadım. Orucum bozuldu. Oruçlu olduğumu biliyorum. İstemeyerek yapmadım. Kefaret gerekmez, o ayrı bir koru. Burada da oruçlu değilse eğer makadını salmakta mübalağa yapsın ki rahat bir şekilde temizlensin. Oruçlu olan bir kişi orucunun fesada uğramasını korumak için mübalağa yapmaz. Feiza feraga, bu su ile istincadan ayrıldıktan sonra bitti. Taşları yaptık. Sonra istinca yaptı parmaklarını. Bunlar hepsini yaptı, etti, mübalağa da yaptı. Hiçbir şey kalmadı. Taşları yaptıktan sonra elini yıkamıştı değil mi? Taşları yaptı. Elini yıkadı. İstincaya başladı. Şimdi istinca yapınca yine ne yapar? Gasele yedehu saniyen. İkinci kez elini bir daha yıkar. Tabi elini yıkayınca elinde de bir şey kalmayacak yani. Ne koku kalacak ne bir şey kalacak. Eskiden ne yaparlardı? Toprağa sürterlerdi. Toprağa, dışarıda, sahrada. Toprağa sürtünce bu zamanki sabunun en değerlisi oydu zaten. Şu an toprak yok, sabun falan var. Nasıl bir şekilde o necaseti elinden atabiliyorsan onu yıkarsın. Daha ne yapar? وَنَشَّفَ مَقْعَدَتَهُ قَبْلَ الْقِيَامِ. Ayağa kalkmadan önce taharet bitti ya. Burada oturuluyor ama bu oturulmayan tuvaletten bahsediyor. Çömelen, uygun olan sağlık içinde imkan varsa odur zaten. Oturmak değildir. Oturmak gavur adetidir. Sonradan çıkmıştır ama maalesef gavur adeti her yere girmiş. Medreselere girmiş, Kur'an kursuna her tarafa girmiş yani. İmkan varsa çömelerek. Ayağa kalkmadan önce makadını ne yapar? Kurular. Kurular. Şu anki dönemde tuvalet kağıdıyla kurulanma oluyor. Önceki dönemlerde bez kullanılırdı, bir şey kullanırlardı. Kurulanır. Niçin kullanıyor? İnkâne saimen. İzâ kâne saimen. Kurulanmanın iki nedeni var. İki nedeni. Islak kalırsa mak'at, çünkü mübalağa yaptın temizlikte. Deminki gibi oruçluysan içine girme ihtimali var. Emin olmak lazım. Şüpheden kaçınmak lazım. Orucun bozabilir. Veya <clears throat> onun için Şafi mezhebinde bizde bu yok. Yapabilirsiniz.
Temizlik yaptıktan sonra, taharetlendikten sonra, kurulandıktan sonra tuvalette elini ıslatır. Şafii mezhebindeki birisi iç çamaşırına su atar elini ıslatarak. Niye? Ayağa kalktı, abdest alacak ya. Bir ıslaklık hissediyor ya, ıslaklık. Eminim ben, şüphe yok. Bu taharetten gelmedi bana. Kendim su attım buna. Bu şüphenin önüne geçmek için Şafii mezhebinde bu yapılıyor. Hükmü nedir tam bilmiyorum. Yapılıyor ama şimdi Şafii mezhebinin hükmünü bilmiyorum. <clears throat> Şafii de yok. Farz, vacip, sünnet hükmünü bilmiyorum ama Şafii'de bunu yapıyorlar. Suya atıyor. Islaklık var ya. Bu kesin ben su attım. Onu atmasa acaba ıslandı mı, bir şey oldu mu, temizlendi mi, paklandı mı, böyle bir şüphe olabilir. Onun için Hanefi ne diyor? Tuvalet kağıdını çıkartmışlar. Tuvalet kağıdının ehemmiyeti burada biraz daha ortaya çıkıyor. Tabii kağıt diye yıllardır medresede buna dikkat edildi, kullanılmadı. Çünkü tuvalet kağıdı diyoruz, kağıt. Kağıda bak hadis yazdık, ayet yazıyoruz değil mi? Fıkıh var. Onun için eski dönemdekiler buna dikkat etmişler. Tuvalet kağıtları yoktu. Bizim medresede dahi 10 sene medresede kaldım ben. Hiçbir zaman tuvalet kağıdı kapıdan içeriye girmedi. Tuvalet kağıdı diye bir şey yoktu medreselerde. Bir şekilde çözülüyordu. Şu anda o zaman olmadıysa 10 sene şimdi olmayabilir ama şimdi alışmışız. Oraları kurular. Hem üstüne necaset akmasın. Çünkü o pis tahir su. Temizlenmişsin ama yine de su var üstünde. O akmasın, dökülmesin. Hem de oruçluysa içine kaçma ihtimali var. Şüphe. Şüpheden kaçmak gerekiyor. Vesveseden kaçmak gerekiyor. Onun için o şekilde yaparsa bu hoştur diyor. Oruçlu olmayan için de elbisesini müstamel, mai müstamelden korumak için müstahaptır diyor. Biz ne demiştik? Vücuttan akan sular mai müstamel. Kullanılan su. Bir rivayette Hanefi mezhebinde zayıf da olsa bizim kullanmıyoruz. Mai müstamel necistir. Mai müstamel abdest alırken kollarımı yıkıyorum, şalvarıma sular dökülüyor. Üstümden akan bu pis, benden ayrılan su pis. Ondan bir daha abdest alamaz kimse değil mi? Üstüme döküldü. Mai müstamel. Hanefi'de buna ruhsat var, müsaade var. Şafi gibi değil ama en azından başka mezhebe göre de mai müstamelden korunmak için kalkarken oraları tamamen kurulasın, hiçbir şey kalmasın. Daha sonra kalksın, abdestini alıp namazını kılsın. Tamam. Burası bu kadar. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.